Selamünaleyküm, merhabalar, hayırlı bayramlar. Evet abiler, bugünün kadrosunu çıkartalım inşallah. Şurada bir tane dişi beyazımız var. Bir içim su. Burada. Bir. Şurada bir tane erkekimiz var, erkek. De hadi. Erkeğimiz var. Onlar bir takım. Sonra burada bir tane bir takım sarı kırmızı var. Sarı kırlar gerçekten çok güzel. Dişisi makaslı. Aa bak taklasında erkek taklayı da dönüyor. bire sıfır mı? Duble bire sıfır galiba erkekte. Ondan sonra çıkın lan oradan aşıklar. Bunları yumurtlatmaya çalışıyoruz. Burada bir çift alamız var. Bunları yumurtlatmaya çalışıyoruz arada. Sonra yine burada bir takım kuşumuz var. Erkeği ala miski. Birebir galiba ve birebir. Dişisi şu miski. Güzel miski. Dişisi bu. Gördüğünüz gibi oyunlu. Onların yavruları da şunlar. İki tane paçalı, bir tane paçasız posta yavrusu var. Posta yavrusunu tabii altına sürmüşler kuşun. Bizim kadro bugün bunlar. Şimdi fiyatlandırmaya geçeceğiz. Bugünün kadrosu bunlar. Abiler, şöyle söyleyeyim. Ala takımlar, ala takımlar iki buçuk lira. Çift tepe ala. Sarı kırlar. Ya şöyle söyleyeyim ya. Daha hızlı gitsin. Bak nerelere giriyorlar, nerelere bak. Bak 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 nerelere giriyorlar. Bak Allah'ını seveyim. Bak. Rezillere bak bak. Hızlı hızlı rakam vermem lazım abi. Hızlı rakam vermem lazım ki gitsinler. Hızlı gitsinler. Abi alalar iki lira. Fiyat düşürdüm onlara. Sarı kırlar iki lira. Süt beyazlar bir buçuk lira. Şu miskiyle de eşi, miski alayla da miski eş var ya, yavrusu olanlar. Onlar da bir buçuk olsun. Yavrulu takımlı. Yavru şey, yavrusuyla birlikte alacak alan adam. Dediğim gibi Eşşoğlu eşekler vay. Çıkın oradan. Nereye gittiler lan bunlar? Tövbe estağfurullah. Dediğim gibi alalar iki lira. Sarıkırlar iki lira. Sarıkırlar da çok güzel. Bakın söyleyeyim size. Yemin ederim çok hoşuma gitti benim. Süt beyazlar bir buçuk lira. Yavrulu takımlar da, miski takımlar da bir buçuk lira. Bugünün kadrosu da bunlar olsun hadi. Kuş, gördünüz zaten kuşlar oyunlu. Patır patır oynuyorlar. Alan abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Videoları mutlaka beğenelim, mutlaka yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah bizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Çıkın lan oradan. İnek arabaları. Tamam. Kadro bu şekilde. Alın. Alan abim kardeşim hayrını bereketini görsün. Tüy, alan adamın alan adam tüyünce hayrını görsün. Tüyünce. Tüyünce hayrını görsün.